Mantıkiler nezdinde mutarif yani maruf bilinen şekiller dörttür. Neden? لِأَنَّ الْحَدَّ الْاَوْسَطَ, çünkü haddi avsat. Haddi avsat neydi? İki kıyasın eğer mukaddimeleri yani öncülleri iki tane ise ki biliyorsunuz kıyasın ikiden az öncülü olamaz. Asgari düzey ikidir. Her iki önermeden öncülde tekrar edilen şeye haddi avsat diyoruz. Mesela el alemu mutegayyirun ve kullu mutegayyirin hadis. Bu mutegayyir hem suğra hem kübrada tekrar ediliyor. Buna haddi avsat diyoruz. İşte haddi avsat eğer suğranın yani birinci öncülün, birinci mukaddimenin mahmulu ve kübranın da mevduu ise, ikinci mukaddimenin mevduu ise buna şekli evvel diyoruz. Ve mantıkta en çok delillerde, ispatlarda kullanılan ve en makbul görülen de bu birinci şekildir. Birinci şekil. Hatta arkadaşlar ileride de gelecek diğer şekillerle ispat edilen iddialar, tezler bazen muhatabı kesmiyor. Yani diğer şekillerle siz bir iddiayı örneğin üçüncü şekilde, dördüncü şekilde, hatta yerine göre ikinci şekilde ispat ettiğiniz iddialar veya iddianın ispatı muhatabınızı kesmeyince ne yapıyorsunuz? Tekrar birinci şekilden oluşacak bir kıyas getiriyorsunuz. Onun için birinci şekil mantıkta en önemli yani özgül ağırlığı olan bir şekildir. Ve buna birinci şekil diyoruz. O mahmuren fihime, eğer haddi avsat ikisinde iki öncülde de hem suğra hem kübrada mahmul ise ona ikinci şekil diyoruz. Mesela la kullu şey, mesela kullu ta'amin rabeviyyun ve la şey'e minel haceri bi rabeviyyin. Bu rabevi her iki kadiyenin de mahmuludur. Bu ikinci şekildir. Yok. Ev mevdu'un fihima, iki önermede de, mukaddimede, öncülde de haddi avsat mevdu ise fehuve şeklü thalis. Mesela diyorsunuz ki Zeydun hayvanun, Zeydun insanun. Bak Zeyd Zeyd, febadul hayvani insanun.
Ev bi aksil evveli, eğer birinci şeklin tersi ise haddi evsatın konumu, yani suranın mevduu kubranın mahmulü ise buna da şekli rabe diyorlar ve şekli rabe de en uzak şekil kabul ediliyor mantıkta. Onun için genellikle şekli rabe ile ispat edilen bir iddiada veya şekli rabe ile yapılan bir ispatla yetinmiyorlar. Tekrar dönüyorlar, dolaşıyorlar. Getir birinci şekilden bir kıyas oluşturarak ispat ediyorlar. Evet. Şekiller bu. Peki şartlarına gelince ve şartu şeklil evvel, birinci şeklin şartı ister mutearif olsun, ister gayri mutearif olsun <coughs> ki demin dediğim gibi gayri mutearif gelecek. Bunun şartı icab-ı suğra ve kulliyetul kubra. Suğra muceb olacak, kubra kulli olacak. Mesela el alemu mutegayyirun, bakınız bu muceb. Ve kullu mutegayyirin hadis, bu da kulli. Suğra muceb, kubra kulli, kıyasın şartı yerinde. Dolayısıyla netice fel alemu hadis. Evet. Dedik icab-ı suğra, suğra muceb olacak ve kulliyetul kubra ve kubra kulli olacak. Ve illa eğer bu şarta uymaz, suğra muceb değilse salipse ve kubra kulli değil cüz'i ise lezimel ihtilaful mucibu lil ukmi. Ukum demek neticesiz, netice vermemek demek. Netice vermemeyi gerektiren ihtilaf lazım gelir. Yani aynı kıyas ve yani diyelim ki sura salibe-i cüz'iye, kubra mucibe-i külliye, ama aynı kıyas farklı önerme, farklı önermelerden aynı kıyas yapılınca bazen sadık bir salibe-i cüz'iye netice verir, bazen de mucibe-i cüz'iye netice verir. Bu nedir? Bu neticenin standart olmayışı sonucudur. Netice standart değilse bu şu demektir. Bizim o kıyasımız netice vermiyor. Evet.
Evet. Lazimel ihtilaful mucibu lil ukmi. Ukum yani netice vermeme demek. Yani akim kelimesinden geçiyor. Ve yec'alu, Kur'an'da geçiyor ya, ve yec'alu men yeşâ'u akîmâ. Akim orada kısır demek. Burada da neticenin kıyasın kısır olmasını, yani netice vermemesini gerektiriyor. Ve kezel kelâmu fî şerâ'ati sâiril eşkâli, diğer şekillerin de şartları yerinde olmazsa aynı kıyas şekli bir yerde olumlu bir netice, bir yerde olumsuz netice veriyorsa netice vermede bir standart olmamış oluyor. Bu da ne demektir? O kıyasın kısır olduğunu, netice vermediğini. Çünkü hep söylüyoruz arkadaşlar, ilimlerin kaidelerinin külli olması lazım. Mesela suğra muceb, kübra külli olduğunda, yani suğra mucibe-i cüz'iye, kübra mucibe-i külliye olduğu her yerde netice mucibe-i cüz'iye olması lazım. Yok, bir yerde netice mucibe-i cüz'iye, bir yerde netice salibe-i cüz'iye olursa, bir yerde mucibe-i külliye, bir yerde salibe-i külliye olursa bu ne demektir? Bu bir standardı olmamak demektir, külli olmamak demektir. Dolayısıyla böyle olan bir şey de ilimde hareket noktası yapılamaz. Külli olmayan bir şey ilimde külli bir kaide olamaz, hareket noktası yapılamaz.
Ve durubu'l munticetu, bu durubuhu damiri, ha damiri şekli evvele gider. Yani şekli evvel önemli olduğu için önce onu zikrediyor. Onun netice veren türleri durup darbın çoğulu tür demektir. Onun netice veren türleri arbaatun dörttür. Yani şöyle diyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz kadiyeler ya mucibe-i külliye, ya mucibe-i cüziye, ya salibe-i külliye, salibe-i cüziye. Bu dört kadiyeyi sonra düşünün. Bir de aynı her bir o sura olan dört kadiyeden her biri dört tane kübra ile, yani sura mucibe-i külliye düşünün. Kübra mucibe-i külliye, kübra salibe-i külliye, kübra mucibe-i cüziye, kübra salibe-i cüziye. Böyle olunca dördü dörde çarptığınızda matematikte 16 çıkar. Dolayısıyla zahiri şekil terkibine baktığımızda zahiri olarak şekli evvelin 16 türünün olması lazım. Mesela sura mucibe-i külliye, kübra mucibe-i külliye, kübra mucibe-i cüziye, kübra külliye, kübra salibe-i cüziye. Bu dört. Ve diğerleri de böyle. Ama bu 16 birinci şeklin 16 türünden netice veren sadece 4 tür. Geriye kalan 12 tür netice vermiyor. Bunlar da nasıl o 4 tür belirlenmiş oluyor? Şartlarla. Suğra'nın muceb, Kübra'nın külli olmasıyla o 12 tür çıkıyor. Onlar kısırıdır. Netice vermiyor. Sadece 4 tür netice veriyor. İşte onları söylüyoruz. Mesela birincisi min mucibeteyni kulliyeteyni, iki külli önermeden, olumlu önermeden oluşuyor. Haliyle yani iki mucibe-i külliye dediği sonra mucibe-i külliye, kübra mucibe-i külliye. Haliyle neticede mucibe-i külliyedir. Ki bu birinci şeklin en şerefli türü bu kabul ediliyor. Evet. Mesela dediniz ki kullu ismin kelimetun ve kullu kelimetin mufradetun fe kullu ismin mufradun. Bakınız. Sura mucibe-i külliye, kübra mucibe-i külliye, neticede mucibe-i külliye. Müellifin verdiği örnek kullu cismin muellefun, her cisim mürekkeptir. Müellef mürekkep demektir.
Ve her muellefte muhdestir. Yani her mürekkepte sonradan olmadır. Netice fekullu cismin muhdesun. Her cisim kainatta her cisim muhdestir. Yani kainatta hiçbir kadim cisim yoktur. Çünkü biliyorsunuz biz Müslümanlara göre alem asla kadim değildir. Alem hadistir. Bütün eczasıyla, cevahiriyle, aradıyla, her şeyiyle alem muhdestir. Kadim değildir ve yine biliyorsunuz İmam Gazali'nin rahimehullah felsefecileri tekfir ettiği 3 mesele var. Tefsik ettiği 17 mesele var. O tekfir ettiği 3 meseleden birisi budur. Alemin kıdemi. Yani alemin kıdemini <clears throat> felsefeciler ileri sürdükleri için, bunu savundukları için İmam Gazali bunların küfre girdiğini söylüyor. Evet. Ve sani ikinci darp min kulliyeteyni yine iki kulliyeden mürekkeptir. Yani birinci şeklin ikinci darbı ke kavlina diyorsunuz ki kullu cismin ve min kulliyeteyn vel kubra salibetu. Kubra da salibedir. Yunticu salibeten kulliyeten neticede salibe-i külliyedir. Mesela şöyle kıyas oluşturuyoruz. Kullu cismin muellefun her cisim mürekkeptir. Ve la şey'e minel muellefi bi kadimin fe la şey'e minel cismi bi kadimin netice. Yani kullu cismin muellefun sura. Cisim matlubun mevdu'u olduğu için ona haddi ekber diyoruz. Bu haddi ekberin bulunduğu birinci önermeye haddi asgar oluyor. Affet, yanlış söyledim. Buna sura diyoruz. Ve burada kullu cismin muellefun dediğimizde sura mucibe-i külliyedir. Muellef haddi avsattır. Çünkü iki önermede tekrar edilmiştir. Suranın mahmulu kubranın mevduudur. Dolayısıyla bu haddi avsat muelleftir. Ve lâ şey'e minel muellefi bi kadimin ikinci önermemiz ve ikinci öncülümüz kubradır. Bu kubra da burada salibe-i külliyedir. Neticeyi verdiği, yani bu kıyasın veya şekli evvelin bu darbenin verdiği netice de salibe-i külliyedir. Ve felâ şey'e minel cismi bi kadim. Niye böyle?
Çünkü arkadaşlar ileride de gelecek. Mantıkçılar icap ile selb ikisi, yani olumluluk ile olumsuzluğu ele aldıklarında diyorlar icap eşraftır, selb ehestir. Yani icap kıymetlidir, olumluluk ifade ediyor ya, selb de efendime söyleyeyim ona göre kıymetsizdir. Keza bunun gibi külliyet ve cüz'iyeti mukayese ettiklerinde külliyet eşraftır, cüz'iyet ehestir. İşte mantıkiler şunu diyorlar. Eğer sizin terkip ettiğiniz kıyasta bir olumsuzluk varsa, ister o olumsuzluk selb olsun, ister cüz'iyet olsun, netice daima olumsuza uyar. Hatta eğer kıyasta her iki olumsuzluk varsa, hem selb hem cüz'iyet, neticede de her iki selb olur. Yani her iki olumsuz durum olur. Yani hem netice salibe hem cüz'iye olur ki bu ileride gelecektir. Onun için suğra mucibe külliye kubra salibe-i külliye olduğunda netice salibe-i külliye gelir. Netice mucibe-i külliye veya mucibe-i cüz'iye olmaz. Hele hiç salibe-i cüz'iye hiç olmaz. Evet. Burada duralım arkadaşlar. Ve salisu.